Geçtiğimiz hafta erkekler odasında yapılan bir görüşmeyi sizlere dinletmek istiyorum.
Şimdi ben Rez gelseydi Rez derdim.
Der miydin?
Derdim.
Sen? Derdim vallahi. Vallahi de. Vallahi.
Biz onu gönderirdik abi.
Abi siz, der, siz derseniz ben de derdim. <laughs> Vallahi.
Vallahi de.
Senden başlıyordu deseydin ya Rez diye. Seda zaten gidecekti. Funda kalırdı bir hafta daha. Funda giderdi sonra. Abi vallahi üzüldüm ben orada. Sen, sen istemiyor muydun Rez'in gitmesini?
Zaten o gidecekti. Evet.
Gönderecektik işte. Bu fırsat bir daha gelmez abi.
Aynen.
Gelirse ben kesinlikle onu diyeceğim zaten. Ay aa susuyorum. Dur abi ne dedim ben ya? O Yasin muhabbeti de bir tıraş be abi. Tırışko yapıyorlar burada. Yasin ne alaka, bu kadın ne alaka ya? Aralarında elli yaş fark var abi ya. Bırak, olacak iş mi?
Aşığım diyor.
Ya abi Allah aşkına inanıyor musun sen onun aşkına?
Ne bileyim abi.
Ya aşık olsa çıksın gitsin abi, ben dayanamıyorum onsuz desin. Yapamıyorum onsuz burada desin. Bu evde sadece abi para aşkı, gözünü bürümüş olan bir tek onu görüyorum ben. Rezan. Bir tek abi para aşkı var ya.
Terbiyesiz. Sen harbi terbiyesiz bir insansın.
Yalnız bir şey ne iç- içimden geçiyor biliyor musun?
Ha?
De, diyecek ki Sinan, evet halk oylamasının birinci Sinan diyecek. İkinci açıklıyorum diyecek. İkinci sensin. Alphan diyecek.
Abi o zaman var ya Big Brother heyecanı başlıyor <laughs> abi.
Var ya. <laughs>
Nasıl mutlu olurum biliyor musun abi? Çok iyi olur abi.
Böyle olur olur bak böyle derken ikinciyi açıklıyorum. Alpancık Onur böyle yapacak. Yes! <laughs>
Ben direkt fırlarım abi.
Mutluluktan mı?
Tabii be abi. Ya ikisinden biri abi, hani hiç fark etmez.
İnşallah, inşallah bu, senaryo bunun gibi bir şey olacak inşallah.
Hiç fark etmez hangisi giderse gitsin. Her türlü iyi yani. Ve seyircimizden en az oyu alan sen oldun Rezan.
Sen oldun. <laughs> De de de.
Ne ne ne.
Umarım kalmam. Umarım kalmam.
Burada açıkça eleme listesine Rezan'ın ismini vereceğinizi, Rezan'ı elemek istediğinizi belirtiyorsunuz. Bu evdeki birinci kural, eleme listesine kimin ismini vereceğinizi kendi aranızda konuşamaz, bu konuda birlik oluşturamazsınız. Rezan'a karşı oluşturduğunuz bu birlik nedeniyle bu konuşmada yer alan herkes önümüzdeki haftanın eleme listesindedir.
Yani Arsel dışındaki bütün erkekler. Sinan, Onur, Hüseyin ve bu gece Big Brother evinde kalmaya devam ederse Alphan. Siz dördünüz onuncu haftanın eleme listesindesiniz. Rezan, eğer sen Big Brother evinde kalmaya devam edersen ve Alphan giderse, senin ismin eleme listesine verilemeyecek.
Evet.
Yani onuncu haftanın eleme listesinde hayal edildiği gibi senin ismin olmayacak.
Teşekkür ederim. İnşallah kalırım o zaman.
Rezan ve Alphan, ikinize bol şanslar dilerim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler.